Birlikte Hello Neighbor oynuyoruz. Yeni bir oyun başlatmasını istiyor musun? Evet. Oyunda hızlıca başlayalım. Oyunu bilmeyen e, varsa e, oyun şöyle bir şey. Bir tane e, komşumuz var. Onun evine girmeyi, e, girip araştırma yapmaya çalışıyoruz. Ve e, komşumuz bizi yakalamaya çalışıyor. Böyle bir oyun. O şerefsiz komşumuz bir tane çocuğu bir yere kilitlemiş ve biz onun anahtarını alıp oraya gireceğiz. Salak çünkü. Aa bu şerro, bu şerro bize. Bakın buraya az önce dur şunun camını kıracağım. Lan dur lan yerinde. Hemen camını kıracağım. Hi, he he he. Gitmedi. Ben şuradaki çöpleri, e, çöp kutularını alarak başlayalım. Hemen gidelim. Ne diyor, envanter öğeleri arasına geçiş yapmak için düğmelere basın. Sanki bilmiyoruz, biz salak malız amına koyayım. Hemen geldi. Tot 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 dun. Dun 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 diye ses geliyordu az önce. O neden? Kapıyı açmak için tıkla diyor. Arkadaşlar oyunun kontrolleri bok gibi ha. Size söyleyeyim, bok gibi o kontrol. Aa geldi ena. Aha. Aa, aa yavrum yavrum enayi. Lastikte ne uçtun amına. Kanka ben bununla uğraşamam. Altıma sıçtım. Vay yaramiye enayi salak. He he he. Hemen gidelim. Camını kıralım. İçeriye girelim. Salak buraya gelemez değil mi? Abu ben yarayım. Gelirse buraya ben yarın nanayı yedim. Hemen. Arkadaşlar bu e, oyunun e, part ikisini de çekebilirim. İsterseniz. Hemen e, kapıyı açalım. Arkadaşlar hani Nob değiliz var ya, o benim abim oluyor. Bilmeyenler için söyledim. Hemen şuradan e, arabanın işte bagajın anahtarını alalım ve dışarıya fırlayalım. Çünkü bunun e, arabasında bir tane mıknatıs var. Mıknatısla e, maymuncuğu alacağız. Kilitli kapıyı açacağız. Sonra da e, oradan İngiliz anahtarını alacağız. Ve e, oyunu oyunu e, Evinin salonunda bir tane e, kapı var. Onu açmaya çalışıyoruz biz. Bir tane e, kırmızı anahtar var. Onunla açılıyormuş. Hemen gidelim. Bu artık bize e, bir boka yaramıyor arkadaşlar. Attık şunu. Attık bunu işte. Hemen alalım kutuları. Kutuları kendime göre. Bir tanesini atayım ya. Bir tane büyük kutu alayım. Hemen. Bok gibi koydum. Nasıl koyuşuyor? Tamam. İçine ne dökmüşsün sen bu kutinin? Kutinin ağzına. Oyunun kontrolü işte bok gibi bak. Ne yapıyor? Nereye zıplıyor? Oha, oyunun kontrolleri bok gibi. Oha oha oha. Aman. Küfür etmek istemiyor. Ay, oyun bok gibi. Kontrolleri tamam. Hemen şuradan maymuncu ve levyeyi almaya çalışacağım. Evet tamam, levyeyi aldım. Baştan levyeyi. Hemen şimdi maymuncuyu alacağım. Maymuncu bırak. Maymuncuk nerede lan? Oh my god, maymuncuk kaybol. Aa, hak etti ama. Nerede? He, maymuncuk, maymuncuk burada. Tamam, levye nerede? Levye de, e, levye de burada. He, ananı geliyor piç. Aa, altıma sıçtım. Aa, çok korktum. Kaçayım bari. Aa, geliyor lan. Hemen. Arkadaşlar bu kapıdan bahsediyorum ben. Bu geldi yine geldi gel. Ha şuradan kı- Heh, bu İngiliz anahtarını alacağım ve kaçacağım. Evinin üst katına çıkacağım. Dun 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 ses gelirse e, geliyor demektir. Altıma da sıçacağım. Altıma sıçacağım mı biliyorum. Hemen e, açalım şunu. Ha siktir geliyor mu? Oh, ha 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 salak oldu salak. Evine ne yapmış mal ya vallahi. Evinin oraya çatısı kırılmış. Oğlum nasıl bir ev burası? Hemen kırmızı anahtarı alalım. Kırmızı anahtar. Kırmızı anahtarı aldım ve bu sandalyeyi dışarıya fırlatacağım. Çünkü neden olmaz? Sandalye neden elime gelmiyor? Geldi ama gözükmüyor. Neyse. Atalım şu sandalyeyi, kafam düşmüyor. Yine oraya geldi.
Kapı açılmıyor sandalye yüzünden. Sandalye atacak şuraya. Hemen attım. Levye bana lazım değil zaten. Hemen gidelim, şuradaki kolu açalım. Kol bir bok. Ee, sadece şurayı açmaya yarıyor. Ee, bunu aktifleştiriyor. Hemen açayım burayı da. Ve gizli kapısını açtım. Burada mı? Salonda mısın? Enayi konuş. He, salonda değil. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ah siktir. Abi nasıl ya? Tam içeri girecektim. İçeride misin lan enayi? İçeride mi? İçerideymiş. Tamam, kapıdan içeri girdim. Arkadaşlar bu da e, videoyu e, son buluyorum. Bu oyunun part ikisini isterseniz e, çekebilirim. E, yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.